Şuradan başlayalım. 4 kere 2 8, yani x eksi 8 bölü 4 olacak. Eksi 2 gitti. Bölü 4 bölü 6 bunlar çarpılıp bölü 24 olacak. Artı 1'i de ekleyelim. 24 kere 1 24. Eksi 8'e 24 eklersek artı 16 olacak. Yani x artı 16 bölü 24. Şu kısmı tekrar yazalım. X artı 16 bölü 24 bölü 6, yani 24 çarpı 6. Payda eşitleyelim. 24 çarpı 6. Burada 4 var. Bunu ben 6 ile çarparsam 24 olur. Bir daha 6 ile çarparsam 24 çarpı 6 olur. Yani paydalar eşitlenmiş olur. Pay kısmına ekliyorum. 3 çarpı 36 olarak ekleyebiliriz. Artı 3 çarpı 36. Paydamız aynı. Şimdi sağ tarafa bakalım. 5 kere 3 15. O halde x eksi 15 bölü 5. Sağ tarafı da buraya yazdım. Burada bir içler dışlar yapalım. 5x artı 5 çarpı 16 80 artı 3 çarpı 36 çarpı 5 veya 3 ile 5'i çarpalım. 15 çarpı 36 eşittir 24 çarpı 6 çarpı x eksi 24 çarpı 6 çarpı 15. 6 ile 15 çarparsak 90, 24 çarpı 90. X'leri halledelim. 24 ile 6'yı çarpıyorum. 6 kere 20 120, 6 kere 4 24, 144 yapıyor burası. Yani 144x, 5x var. 144x'ten 5x'i atarsam sağ tarafta 139x olur. Şu ifadeleri 10 parantezine alıyorum. 80'i 10'a böldüm 8. 15 çarpı 36'yı 5'e ve 2'ye bölelim. 5'e böldüm 3, 2'ye böldüm 18, yani 3 çarpı 18. Eksi 24 çarpı 90'ı da sol tarafa artı olarak alırsam ve 10 parantezine alırsam 24 çarpı 9 olacak. Parantezin içinde iki parantezini alıyorum. Burada 4, burada 3 çarpı 9 yani 27. Burada da 12 çarpı 9, 90, 108. 4, 27 daha 31, 108 de eklersek 139 oldu. Yani bunlar sadeleşiyor. Burada 10 ve 2 kaldı. Yani 10 çarpı 2 kaldı. O halde x eşittir 2 kere 10, 20. Artı 4'ü karşı eksi olarak atıyorum. Bu eksi 13, eksi 4 daha eksi 17 oluyor.
Bölü 3'ü de çarpı olarak atıyorum. 3 ile çarptığımda bu ifadeyi 6x eksi 51 oluyor. Şu artı 1'i de atalım eksi 1 olarak. Eksi 1 olarak attığımda burası eksi 52 olacak. Şimdi sol tarafla uğraşalım. 2 kere 2 4. Buraya 4 eklediğimde burası ne oluyor? Artı 3 oluyor. Yani şunlar gitti. X artı 3 bölü 2 bölü 3 yani bölü 6 oldu. Kalanları yazalım. Sol tarafta x artı 3 bölü 6. Sağ tarafta 6x eksi 52. Bölü 6'yı çarpı olarak atarsak 6x eksi 52'yi 6 ile çarpıyoruz. 36x 6 kere 50 300, 6 kere 2 12, eksi 312. 36x'ten x'e attık. Sağ tarafta 35x. Eksi 312'yi de diğer tarafa artı olarak atarsak 315. İki tarafı da 5 ile sadeleştirebiliriz. 35'i 5'e böldük 7. 315'i 5'e böldük. 10'a böldüm 31,5. 2 ile çarptım 63. 7 kere kaç 63 yapar? Demek ki x eşittir 9. 0, 10 ile 5 1 bölü 2 demek. Sağ tarafı eksi 1 bölü 2 olarak alalım. 15 ile genişletip payda eşitlersek 15 kere 1 15. Şuraya eksi 15 olarak geliyor. Yani burası eksi 17 yaptı. Şuralar gitti. 4x eksi 17 bölü 30. 30 ve 4'ü 2 ile sadeleştirirsem burada 2, burada 15 kaldı. Bölü 2'yi karşıya çarpı olarak atarsam pay kısmını 2 ile çarpıyorum. 8x eksi 34 bölü 15. Artık sol tarafla uğraşalım. 5 kere 7 35. Şuraya artı 35 gelecek. Burası 37 olacak. Bölü 5 bölü eksi 9 çarptığımızda eksi 45 yaptı. Şurası da gitmiş oldu. Artı 3'ü de karşıya eksi olarak alıyorum. Eksi 3 olarak aldığımda 15 çarpı 3 45. Yani şuraya eksi 45 gelecek. Ve burası eksi 79 olacak. Bölü eksi 45 bölü 15 var. Bunları sadeleştirirsek burada 3 kalacak. Yani eksi 3 kalacak. Şimdi kalanları yazalım. Sol tarafta hatta şu eksiyi de yukarı verirsek eksi x eksi 37 bölü 3 var. Bunu da karşıya çarpı olarak atalım. 3 ile 8x'i çarptığımda 24x. 3 ile 79'u çarptığımda 3 kere 70 210. 3 kere 9 27 yani 237. Tabi eksimiz de var. Eksi 237. Eksi x'i sağ artı olarak alırsak 25x. Eksi 237'yi solu artı olarak alırsak 200. 25 ile bölü olarak attığımızda x eşittir 8.
Artı 3'ü karşı eksi olarak attım. Burası 3 oldu. 2 kere 3 6. Şu 1'e eklersek burası x artı 7 bölü 2 oldu. Bölü 2'leri iki taraftan atabiliriz. Artı 1'i eksi olarak atarsak burada 6 kaldı. Bölü 7'yi de sağ tarafı çarpı olarak atıyorum. 7x artı 42. 5'i eksi olarak atıyorum. 42'den 5 çıkardım. 37. 2'yi de karşıya çarpı olarak atıyorum. 7x 2 ile çarptım 14x. 37'yi çarptım 74. Sol tarafı da yazalım. Burada eksi x eksi 1 kaldı. Eksi x'i sağa aldım 15x. 74'ü sola aldım eksi 75. İki tarafı 5'e bölelim. Burada 3. Burada 15 kaldı. 3 kere kaç 15 yapar? Demek ki x eşittir 5 ama x'imiz de var. Eksi 5. 3'ü dağıtıyorum. 3x artı 24 bölü 2 artı 1, 2 kere 1 2, 2'yi de 24'e eklersem burası 26 oldu. Bölü 2 bölü 4, burası bölü 8 yaptı. Eksi 2 var. 8 kere 2 16. Onu da 26'dan çıkartırsak 10 kalıyor. Burası da gitti. Yani sol taraf 3x artı 10 bölü 8. Sağ tarafı da yazalım. İçler dışlar yapıyoruz. 37 ile 3x'i çarpalım. 3 kere 30 90, 3 kere 7 21, 90 21 daha 111x artı 37 çarpı 10 370. 8 kere 5x 40x eksi 8 kere 7 56. 111x'ten 40x'i attım. Sol tarafta 71x kaldı. 370'i de karşıya eksi olarak atıyorum. Eksi 370. Eksi 56 eksi 370 ne yapıyor? Eksi 426 yapıyor. 426 71'e bölünür mü? 6 ile çarpsak 6 kere 70 426 kere 1 6 426 yapıyor. Evet, x demek ki eksimiz de var. Eksi 6. Kesir 5'te sadeleştirebiliriz. Çünkü pay kısmındaki her terim 5'te bölünüyor. 5'e bölersem x eksi 2 kaldı. Bu da gitti. Bölü 7 çarpı 7 olarak sağa alıyorum. Çarparsam 7x eksi 14. Artı 6'yı da eksi olarak buraya aldığımda burası ne olacak? Eksi 20 olacak. Sol tarafa bakalım. 3 kere 5 15. Şuraya artı 15 geliyor. Burası artı 13 oldu. Bölü 5 bölü 5 bölü 25 oldu. Sol tarafı yazalım. 4x artı 13 Bölü 25. Sağ tarafta 7x eksi 20. 25'i karşıya çarpı olarak atıyorum. 25 ile çarpmak 100 ile çarpıp 4'e bölmek demek. 100 ile çarpıyorum 700, 4'e bölüyorum, 2'ye böldüm 350, bir daha 2'ye böldüm 175. X de var. Yine 100 ile çarptım 2000, 4'e böldüm, 2'ye böldüm 1000, bir daha böldüm 500, yani eksi 500. 175x'ten 4x'i atarsam burada 171x kalır. Eksi 500'ü de sol tarafa artı olarak alırsam 513. 171'i 3 ile çarparsam 513 olur. Demek ki x eşittir 3.